Senin gençliğinde burada düğünler nasıl oluyordu? Düğünleri yorulmazdan önce hafız yapıyormuş, değil mi?
Vardı, vardı. Hafız vardı. Kör hafız diyorlardı.
Ha.
Adalı Hüseyin.
Adalı Hüseyin. Burada hiç böyle hani kemençeye benzer bir alet var. Lira çaldıklarını gördün mü hiç?
Geldi.
Kim çalıyordu?
Oradaki Hüseyin diyorlardı.
Hı. Onlar düğünlerde hangi şarkıları söylüyordu?
Ha. Hayır. Bak şimdi. Yediyi söyleyeyim sana.
Söyle.
Ο Κρητικός σας τουριστής βάζει τα καλά. Ο τους ζηλέπτες στο πατηξάδο. Ποιος ποταμός, ποια θάλασσα, ποια βρύση το λεμένι. Από τη σβήσει τη φωτιά που μου είσαι αυτομένοι. Από την ήπια στη φωτιά, ήπιασε το λαΐ. Και κάνει πως τη λαδράς μαρτυρία δεν σβήνει. Ondan sonra dağda Hıdırlez vardı, Hıdırlez'e gittik. Başaramadı, başaran ihtiyar. İhtiyar, ihtiyar söyleyeyim anne. Ο Κρητικός σας τουριστής βάζει τα καλά του. Ο λίδα τους ζηλέπτες στο πατηξάδο. Yani gidi, gidi, hani. Ama çok güzel yapıyorlardı. Eski Giritliler çok güzel yapıyorlardı. Şimdi ona çilayanına ona παίζω στην αυλή σας. Να κάνω πως εψόφησα να είδω την όρεξή σας. Πιστεύεις κόψας το καλό και την καλή ζώρα και να γεμώσεις τα σούντα δράφιδα τσερόα. Πιστεύεις με βύσιμο κότσινο πορτοκάλι, που αρέσε τον καιρό που τα ξαρακόψασες. Πιστεύεις ουρανός ροδάκι το ασταυροχάτι. Σ' το χώμα που πατήσεις
Bir tane çerez yapıyormuş külden. Külü şey yapıyorlarmış, üstüne işte şeyi koyuyorlarmış, hamuru falan. O hatırlıyor musun o çerezi? Nasıl yapıyorlardı onu?
Onu hamur yoğurardı. Un içine yağ koyardı, şeker koyardı. Şöyle böyle, böyle koyardı. Makara gibi şöyle şöyle kesiyordu. Fırına koyduk. Şimdi çerez, sabah çerez veriyorlardı sabahları. Düğünlere yemekler yapıyorlardı.
Ne yemekler yapıyorlardı?
Pilav yapıyorlardı, patates yapıyorlardı, çorbası yapıyorlardı, her şeyi yapıyorlardı.
Peki pilavı bugünkü gibi mi yapıyorlardı, daha farklı mı yapıyorlardı?
Farklı yapıyorlardı.
Sulu oluyordu pilav, değil mi biraz?
Evet. O zaman güzel oluyordu. O işte bu pilavı yapamıyorlar. Burada gençler yapamıyor. Ben her zaman söylüyorum. Burada pilav yapıyorlar, bulgur pişiriyorlar. Ne yağı var ne tuzu.
Peki, heh.
Esas pilavı nerede yedik biliyor musunuz bir zaman? Okumak yapalım böyle. Bu Cumartesi'ne geldik, Bari evine. O çağırdı bize, geldik. Pilavdım bu. O pilavı ben daha ölünceye kadar yemem, hiç başka yemem. Çok güzel yapar. Eski Giritli yapar.
Peki pilavı et suyu ya da tavuk suyuyla yapıyorlardı değil mi? Normal suyla kaynatmıyorlardı.
Ya tavuk suyu yapıyorlardı. Et suyundan.
Et suyuyla. Şimdi gelin almaya geldikleri zaman gelin şimdi giderken yüzünü kapatıyorlar mıydı?
Evet, kapatıyorlardı.
Neyle kapatıyorlardı?
Tüllen.
Tül, tül. Peki yüzü görünmüyordu değil mi gelinin o zaman?
Aa, ama kırmızı tül, kırmızı tül.
Peki ne renkti o? Kırmızı tül.
Orada geldik. Ne oyunlar, ne şarkılar, ne türküler. Gitti söyledi, na duman. O kritikos, o kritikos, bu Feyman'ın babalarla bir kardeş değildi, çok samimidiler.
Hı hı.
Çadırda karna horeluna pezetiliera. Ve mahalle yerinde kalkıyordu.
Nasıl oyun oynuyorlardı düğünlerde?
Şöyle ellere tutuyorlardı. Şöyle.
Şöyle mi?
Hadi yürü bakalım yürü. Ne oyunlar yapıyorlardı, neler neler.
Hora oynuyorlar mı? Halay çek, horayı biliyorsun değil mi?
Tabii Tabii biliyorum ya.
Horayı nasıl oynuyorlardı? Elleri
Elleri tutuyorlar, birbirine eller tutuyorlardı, oynuyorlardı.
Gözlüğüne takmadım onun gözlüğünü anne.
şimdi şey anlatıyor. Biliş Mustafa'yı da biliyorsun.
Biliyorum.
Biliş Mustafa bir oyun oynuyormuş böyle harmandalı gibi.
Ha.
Ama sonra havaya zıplayıp dizlerini yere vuruyormuş. Hatırlıyor musun oyunları? Kına gecesi sabaha kadar mı oluyordu?
Sabaha kadar çıkıyorlardı.
Heyyamola çıkıyorlardı hani. Kadınlar gelin evine, damadın evine gidiyorlardı.
Evet, çıkıyorlardı. Gidiyorlardı.
Orada hangi manileri söylüyorlardı?
Ο κρητικός αστολιστής και βάλει τα καλά του. Ο λίρα του ζηλέπτε και την πορπατήξα του. Γιατί και τους έντυνε bakın şimdi. Süsleniyor. Yetirince oynamasına, kalkmasına, hani şeylerine kimse yapıyordu. Ποιος ποταμός, ποια θάλασσα, ποια βρύση το λεμέν. Να μου τη σβήσει τη φωτιά που μου έχεις αυτομένη. Σαν μου την ήψες τη φωτιά, ήψασες το λαΐν. Και κάνεις προς τη λαδουράς μαρτύρια πιο δεν σβήνει. Πουλάτσι μαϊδονάτσι μου που το βρες στο λιβάνι. Και άψε τα χιλάτσι σου και τα με κουζουλάνεις. Το πορτοκάλι ράισε, ράψε το με το τέλει. Μα σε πάρω θέλω εγώ, αν είσαι τσοκοπέλι.
Şimdi kına gecelerinde bazen müzik gelmediği zaman kadınlar kendileri yapıyormuş kınayı.
Ya tek çalan, tepsi çalan, ne bulurlar zaten.
Ha, benim hala varmış Kunduz'da, büyük hala. Genelde o mu şey yapıyormuş?
Kundusa.
Kunduz'da, Allah rahmet eylesin.
<laughs> Bize de gelecek.
O da yapıyormuş değil mi? O zaman
Yapıyordu.
Peki Kundurza dışında kimler yapıyordu öyle? Aklına gelen var mı?
Var yok. O zaman Girit'te geliyor insana. Bütün herkes Giritçe konuşuyordu. Giritçe şarkı söylüyordu. Giritçe hepsi Girit'te oluyordu.
Kundurza dışında orada mani söyleyen hep herkes söylüyordu diyorsun. Peki kına gecesinde kadının biri herkesi tek tek mani söyletiyormuş, doğru mu? Ya da oynatıyormuş.
Sıralan. Şimdi ben bitiriyorum, sen tutuyorsun. Sen bakıyorsun, o söylüyor.
İki tane kadın, biri erkek kılığına giriyormuş. Biri kim yapıyordu onu?
Ha, yapıyorlardı.
Kimlerden de onu yapanlar?
Biri gitti diyordu ki yukarı mahalleden yapıyorduk. Neler neler yapıyordu. Ne oyunlar, ne kalkmaklar. Ne develer develer biliyorlardı, neler yapıyorlardı. Şimdi yok öyle bir şey yok.
Şimdi eğlence yok.
Yok.
Müzikle oynayacağım diye uğraşıyorlar işte.
<laughs> O zaman ne oyun? Hiç sormuyor birbirine ne yapacaklar diye sormuyorlardı. Bir oyuna kalkıyordu. Orası bütün millete güldürüyordu bizi. Alamanya, Sulamanya, Alamanya, Sulamanya bir oyunla yapıyordu. Birbirlerine koyuyordu orada.
Ki Osmaniye'de ay tutulduğu zaman ne yapılıyordu?
Teneke çalıyordu. Teneke, tabak, teneke çalıyorlardı.
Silah atıyorlardı.
Sokaklara yavaş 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 açılıyordu.
41 Sultan okutuyor muydunuz burada?
Babaanne her gün.
<laughs> Biliyorum. 41 Sultan'ın özelliğini mesela tütsü yakıyordunuz değil mi?
Ya Kur'an okuyordu.
Kur'an okuyorlar. Orada yapılan helva dışarı çıkmıyordu değil mi?
Ya ya ya.
Peki helvanın bir tanesi ayrılıyor muydu?
Ayrılıyordu. Kerabete koyduk akşamdan. Üç tane kerabet koyduk içeriye. Tabaklara, kaşıklara hepsini. Rahmetli babaannem, Mori Muzaffer diyordu beni. Hadi size hadi size. Ya τα κοπανίσουμε καφέ, καφέ θα κοπανίσουμε.
Kahveleri.
Ya τα διαβάσω αργά 41 diyordu.
41 Sultan'dan erkek sadece kadınlar oluyordu 41 Sultan'da.
Aa, Kadınlar var. Ποιος ποταμός, ποια θάλασσα, ποια βρύση το λεμένει. Να μου τη σβήσει τη φωτιά που μου έχεις αυτομένη. Σαν μου την ήψες τη φωτιά, ήπιασες το λαΐν, και κάνεις πως τη λάντουρα μαρτυρία μπλιόδες βγαίνει. Ήμουν σέπα μια βολάτσε το πεσιλενέσου, και άιντα με μολόησες απ' μου ελεντζέσου. Σιλιονάτσι να γεννώ να πέσω στην αυλή σας, να κάνω πως εψόφιζα να ειδώ την όρεξή σας. Tamam mı? Σε μισεύεις κόψας το καλό και την καλή σου ώρα. Και τα αιμώσεις θα τα σας τα δράφυλα τσερόλα. Hepsi ikisi de geri arabaya getirdiler. Anlamadılar. Neredeyse dedi. Yani gideceğiz. Seviz kopşas το καλό και στην καλή σου ώρα. Και τα αιμώσεις θα τα σας τα δράφυλα τσερόλα.